İtalya Parlamentosu Doğu Türkistan'da Çin'in sistematik baskı ve asimilasyon politikalarını kınadı. Parlamento, Çin'in baskı ve ihlallerini dile getirerek yaşanan kültürel, siyasi ve sosyolojik baskıları vurguladı. İtalyan parlamenterlerin yayınladığı kararda ağır insan hakları ihlallerinden bahsedildi. İtalya Temsilciler Meclisi milletvekilleri tarafından Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerini kınayan ortak bir basın açıklaması yayımlandı. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir'de yayımlanan ortak basın açıklamasında Doğu Türkistan'da yaşanan yasa dışı doğum kontrolü uygulamalarına, dini özgürlüğün bastırılmasına, zorla çalıştırmaya, toplama kamplarına, keyfi gözaltılara vurgu yapıldı. Japonya'da birçok sivil toplum teşkilatı ortak bir açıklamayla Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik baskı ve asimilasyon politikalarını protesto etti. Protesto eyleminde Hong Kong, Tibet ve Moğol kökenli aktivistler de Çin yönetiminin ağır insan hakları ihlallerini kınadı. Doğu Türkistan'da Çin'in sistematik baskı ve asimilasyon politikaları soykırım boyutlarına ulaştı. Başta batılı ülkeler olmak üzere Doğu Türkistan'da yaşananları soykırım olarak niteleyen parlamento kararları çıkarıldı. Başkent Tokyo'da bir araya gelen aktivistler Doğu Türkistan'da soykırıma maruz kalan milyonlarca insanın yaşadığı baskılara karşı çıktı ve Çin yönetimini protesto etti. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile yirmi yedi Mayıs'ta yaptığı görüşmede İngiltere'nin Uygur ve Hong Kong meseleleriyle ilgili endişelerini tekrarladı. Reuters'a göre İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Dışişleri Bakanı Hong Kong'daki durum ve Xinjiang'da devam eden insan hakları ihlalleri konusundaki endişesini tekrarladı ve Birleşmiş Milletler uzmanlarının Xinjiang'da sınırsız soruşturma yürütmesine izin vermenin önemini vurguladı ifadesi kullanıldı. Açıklamada ayrıca iki ülkenin ticaretten biyolojik çeşitliliğin korunmasına kadar uzanan alanlarda birlikte çalışma fırsatına sahip olduğu konusunda anlaştıkları dile getirildi. yirmi dokuz Mayıs otuz bir Mayıs tarihlerinde Çin, İrlanda, Polonya, Macaristan ve Sırbistan Dışişleri Bakanları ile görüşecek. Dört Avrupa ülkesine davet Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'den geldi. Bakanlık sözcüsü dört Avrupa ülkesinin Çin'e ziyaretini Cuma günü Pekin'de düzenlenen bir toplantıda söyledi. Wang'ın dört bakanla ayrı ayrı görüşeceğini söyleyen sözcü, ziyaret kapsamında Çin-Avrupa ilişkilerinin üzerinde durulacağını aktardı. Çin gerçekleşecek görüşme kapsamında işbirliğinin derinleştirilmesine ve salgın sonrası ekonomik toparlanmanın desteklenmesine dikkat çekti. Çin uzun süredir Avrupa ülkeleri tarafından Uygurlara yönelik insan hakları ihlalleriyle suçlanıyor. Uygurlara yönelik muameleyi soykırım olarak nitelendiren ülkelerden biri de Litvanya. Suçlamaları reddeden Çin'in bu daveti aynı zamanda Çin'in Avrupa ülkelerine kendini anlatma çabası olarak da yorumlanıyor.
A B D Genelkurmay Başkanı Mark Milley, Çin ve Rusya ile ilişkilerin yıpranmasına karşı uyarıda bulunarak küresel bağları iyileştirmek ve başka bir büyük güç savaşını önlemek için acil eylem tavsiyesinde bulundu. A B D Genelkurmay Başkanı Hava Kuvvetleri Akademisi mezunlarına yaptığı konuşmada A B D'nin Çin ve Rusya ile uygun bir rekabet düzeyini sürdürmek için tehlikeli bir çizgi izlediğini söyledi. Teknolojik gelişme çağında yaşıyoruz diyen Milley, yapay zeka, robotik, insan mühendisliği, hipersonik, uzun menzilli hassas ateş sistemiyle birlikte artık insanlık tarihinde daha önce hiç var olmayan menzillerde hedefleri görebilir ve vurabiliriz. Yeni teknolojilere hakim olan, bunları doktrinle birleştiren ve onlardan yararlanmak için liderlik geliştiren ülke, bunu en iyi yapan taraf bir sonraki savaşın başında belirleyici bir avantaja sahip olacak ifadelerini kullandı.